Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir konu anlatımıyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlere görmemizi sağlayan ışık enerjisinden bahsedeceğim. Aslında geçmiş yıllarda bunları öğrenmiştiniz. Görme olayının gerçekleşebilmesi için ışık enerjisi gerekiyor. Denizlerin diplerinden yeryüzüne kadar, yeryüzünden gökyüzüne kadar bütün varlıkları görebilmemiz için ışık enerjisi gerekli. Ve biz bu varlıkları kırmızı, mavi ve yeşilin farklı tonlarında görmekteyiz. Belki dikkat etmişsinizdir. Sabahları güneş doğarken, akşamları güneş batarken gökyüzü kızıl renkte görünür. Ya da bazı günler gökyüzünü masmavi görürüz. Bazı günler ise gökyüzü gri renklerde görünür. Aslında bunlar ışığın maddeyle etkileşmesinin bir sonucudur. Ya da yine dikkat etmişsinizdir. Bazen marketlere gittiğimizde, özellikle manav reyonlarına gittiğimizde meyve ve sebzelerin farklı renklerdeki ışıklarla aydınlatıldığını görmüşsünüzdür. Bu nedenle bizler domatesleri kıpkırmızı, limonları sapsarı olarak görürüz. Ancak eve geldiğimizde bunların bu kadar kırmızı ya da sarı olmadığını fark edebiliriz. Ya da arkadaşlar bir giysi alacaksınız, giysi mağazasına gittiniz. Orada rengini çok beğendiğiniz bir giysi. Hemen o giysiyi alıyorsunuz ama eve geldiğinizde bir bakıyorsunuz ki o giysinin rengi mağazada gördüğünüzden farklı. İşte bunlar da yine aslında ışığın maddeyle etkileşmesinin sonuçlarından birisi. Peki acaba bunlara neler sebep oluyor? Aslında bu dersimizde sizlere onlardan bahsedeceğim. Merhaba arkadaşlar, artık yepyeni bir üniteye başlıyoruz. Bugün başladığımız ünite ışığın madde ile etkileşimi. Tabii bu videomuzda bütün bu üniteyi anlatmayacağız. Bu videomuzda sadece ışığın soğurulmasından bahsedeceğiz. Bakalım konumuzda neler var? Arkadaşlar, konumuzu anlatırken öncelikle ışığın soğurulmasını tanımlayacağız. Daha sonra ışığın soğurulmasının sonuçlarından bahsedeceğiz. Renklerin oluşumundan bahsedeceğiz. Doğadaki varlıkları farklı renklerde görüyoruz. Acaba neden farklı renklerde görüyoruz? Birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Ve son olarak güneş enerjisinin kullanım alanlarına değineceğiz. Örnek sorularla konu anlatımımızı tamamlayacağız. Arkadaşlar, daha önceki yıllarda ışık konusunu görmüştünüz. Ve şöyle bir bilgi vardı, hatırlayın. Işık doğrusal olarak yayılır. Eğer saydam bir ortamdan bahsediyorsak bir ışık kaynağından çıkan ışık ışınları bu saydam ortamda doğrusal olarak yayılır. Ama arkadaşlar, ışık ışınları saydam olmayan bir maddeyle karşılaşırsa o zaman bu maddeyle farklı şekilde etkileşebilir.
Birincisi, bu maddeye çarpan ışık ışınlarının bir kısmı maddeden yansıyabilir. Bir diğeri ise bu ışık ışınları madde tarafından tutulabilir. Arkadaşlar işte ışığın maddeler tarafından tutulmasına soğurulma adı verilir. Ve ışık madde tarafından tutulduğunda yani soğurulduğunda maddede bazı değişimler gözlemlenebilir. Şimdi görsellerimize bakıyoruz. Birinci görselimizde kumaşlar görmekteyiz. Arkadaşlar mutlaka görmüşsünüzdür ya da fark etmişsinizdir. Özellikle yaz aylarında bir giysiyi çok fazla giydiğimizde ya da bu giysi güneş ışığını çok fazla aldığında dikkat edin, renkleri solmaya başlar. İşte bu ışığın madde tarafından soğurulmasının bir sonucudur. Yine özellikle yaz aylarında yiyecekler ışığı doğrudan alan bir yere bırakılırsa yiyeceklerin tatlarının, kokularının ve görünümlerinin değiştiğini gözlemlemişsinizdir. İşte arkadaşlar bu da yine ışığın soğurulmasının bir sonucudur. Işığın soğurulmasının bir başka sonucu ise sıcaklık artışıdır. Eğer biz güneş ışığını doğrudan alan bir yere bir varlığı bırakırsak bu varlığın sıcaklığı zamanla artmaya başlayacaktır. O zaman şöyle özetleyelim. Işığın soğurulması sonucunda giysilerin renkleri değişebilir, besinlerin yapısı bozulabilir ya da varlıkların sıcaklıklarında artışlar gözlemlenebilir. Şimdi ışığın soğurulmasını ya da sıcaklık artışını güncel hayatta şöyle bir birleştirelim. Özellikle yaz aylarında hava çok sıcak olduğunda ne yaparız? Bir ağaç gölgesi bulmaya çalışırız. Çünkü arkadaşlar ağaç gölgesi ya da binaların gölgesi ya da şemsiyeyle elde ettiğimiz gölgelik bir alandaki sıcaklık güneş ışığını doğrudan alan bir yerdeki sıcaklıktan daha az olur. Bunun nedeni de güneş ışınlarının o gölge alana ulaşamaması ve sıcaklığın çok fazla artmamasıdır. Yine görselimize baktığımızda deniz kıyısında olan bir yer. Birincisinde şemsiye yani gölge alan yokken ikincisinde gölge bir alan var. Birinci şekilde olduğu gibi eğer gölge alan yok ise arkadaşlar bu durumda güneş ışığı doğrudan bu alana ulaşacak ve sıcaklığı çok fazla artacaktır. Ama eğer şemsiyenin bulunduğu yer yani gölge alana bakarsak buraya güneş ışınları daha az ulaşacağından sıcaklık artışı daha az olacaktır. Bu nedenle sıcak günlerde, sıcak yaz günlerinde bizler de serinlemek için ne yapıyoruz? Gölgelik alanları tercih ediyoruz. Biraz önce ışığın soğurulması sonucunda maddelerin sıcaklıklarının arttığını söylemiştik. Ama arkadaşlar maddelerin sıcaklık artışları aslında maddelerin renklerine bağlıdır. Bunun sebebi de farklı renklerdeki cisimlerin ışıkları farklı oranda soğurması ve farklı oranda yansıtmasıdır.
Görsellerimize baktığınız zaman bir siyah tişört, bir beyaz tişört, bir de mavi tişört görmektesiniz. Bu görselleri neden koyduk? Şunu anlatmak için koyduk arkadaşlar. Eğer ki koyu renkli bir cisimden bahsediyorsak bu koyu renkli cisimler ışığı çok fazla soğurur ve çok az yansıtır. Bu nedenle koyu renkli cisimlerdeki sıcaklık artışı çok fazla olur. Ama eğer açık renkli cisimlerden bahsediyorsak ışığı çok az soğurur ve büyük bir kısmını geri yansıtır. Bu nedenle arkadaşlar açık renkli cisimlerdeki sıcaklık artışı koyu renkli cisimlere göre daha az olur. O zaman görsellerimizdeki tişörtlere baktığımız zaman ışığı en fazla soğuran ve en az yansıtan siyah renkli tişört olacak. Bu nedenle sıcaklık artışı en fazla siyah renkli tişörtte gözlemlenecek diyebiliriz. Sıcaklık artışı en fazla olan siyah renkli tişört. Beyaz renkli tişört ise ışığı az soğuracak, çok yansıtacak. Bu nedenle sıcaklık artışı daha az olacaktır arkadaşlar. Buna göre şöyle bir yorum yapabiliriz. Siyah, beyaz ve mavi renkli tişörtlerin sıcaklık artışları arasındaki ilişkiyi bulabiliriz. Sıcaklık artışları arasındaki ilişki. Siyah renkli çok soğurmuştu. O zaman siyah renkli tişörtün sıcaklık artışı en fazla olacaktır. Daha sonra arkadaşlar mavi renkli tişörtün sıcaklık artışı olacaktır. Ve sıcaklık artışı en az olan tişört de hangisi olacaktır? Tabii ki beyaz renkli tişört olacaktır diyebiliriz. Koyu renkli cisimlerdeki sıcaklık artışı fazla, açık renkli cisimlerdeki sıcaklık artışı daha az olur demiştik. İşte günlük yaşantımızda kullandığımız varlıkları, malzemeleri, eşyaları tasarlarken bu durum göz önünde bulundurulur. Aslında sizler de farkındasınız. Örneğin kış aylarında giydiğimiz giysiler genellikle koyu renkliyken yaz aylarında giydiğimiz giysiler genellikle açık renklidir. Bunun sebebi de şudur arkadaşlar. Kış aylarında hava çok soğuk, vücut sıcaklığımızın artmasını istiyoruz. Bu nedenle koyu renkli giysiler giyiyoruz ki sıcaklık artışı fazla olsun, ışığı çok fazla soğursun ve kış aylarında bizleri sıcak tutsun. Ama yaz aylarında serin kalmak istiyoruz. Bu nedenle yaz aylarında ışığın çok az kısmını soğuran, büyük kısmını geri yansıtan ve bizi daha serin tutan açık renkli giysiler giyiyoruz. Ya da evlerin çatılarında güneş pilleri ve güneş panellerini görmüşsünüzdür. Arkadaşlar, güneş pilleri ve güneş panelleri ışığı soğurur. Bu sayede güneş ışığındaki enerjiyi ısı ve elektrik enerjisine dönüştürür. Yani ışığı çok soğurması gerekir. İşte arkadaşlar bu nedenle güneş pilleri ve güneş panelleri yapılırken koyu renkli malzemeler tercih edilir. Ya da yine balkonlarda ve evlerin çatılarındaki çanak antenleri görmüşsünüzdür.
Bu çanak antenler beyaz renklidir. Sebebi de şudur arkadaşlar. Eğer bu çanak antenleri koyu renkli malzemeden yapılsaydı ışığı çok fazla soğuracaktı, sıcaklığı çok fazla artacaktı. Dolayısıyla anten zarar görecekti. İşte bu nedenle çanak antenleri de beyaz renkli malzemeler kullanılarak üretilir. Ya da yine görselimizi görüyorsunuz, beyaz boyanmış bir ev. Özellikle yaz aylarının çok sıcak geçtiği yerlerde evler boyanırken beyaz boya tercih edilir. Bunun sebebi de ışığı çok fazla soğurmasın, büyük bir kısmını geri yansıtsın. Bu sayede evler serin olarak kalabilsin. Ve yine uzun yolculuklar sırasında tehlikeli madde taşıyan tankerleri görmüşsünüzdür. Bunların renkleri de yine beyaz tercih edilir. Bunun sebebi de arkadaşlar, eğer koyu yapılsaydı sıcaklığı çok fazla artacaktı ve oradaki malzemeler zarar görecekti, tehlikelere yol açabilecekti. Beyaz renkli yapılıyor ki ışığı çok fazla soğurmasın, sıcaklığı artmasın ve tehlikeler ortaya çıkmasın diye. Arkadaşlar, güneş ışığı beyaz ışık olarak adlandırılır. Ancak güneş ışığının içerisinde, yani bu beyaz ışığın içerisinde aslında farklı farklı renklerde ışıklar mevcuttur. Bunu en güzel nerede görebiliriz? Tabii ki gökkuşağında görebiliriz. Yağan bir yağmurun ardından güneş çıktığında bu güneş ışığı içerisinde yer alan farklı renklerdeki ışıklar farklı şekillerde kırılır ve renklerine ayrılır. Buradan biz güneş ışığının farklı renklerdeki ışınların birleşmesiyle oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu farklı renkleri aslında sabun köpüklerinde de görebiliriz. Özellikle çocukların oynadığı o baloncuklar vardır. Hatırlayın. Baloncukları üflediğimiz zaman o sabun köpüğü oluştuğunda üzerinde renklenmeler görürüz. Bu da yine aslında güneş ışığının farklı renklerdeki ışıkların birleşiminden meydana geldiğini bize gösteren örneklerden biri. Yine CD'lerin üzerinde de CD'yi hareket ettirdiğimizde farklı renkleri gözlemleyebiliriz. Bu da yine arkadaşlar güneş ışığındaki renkleri bizlere gösteren örneklerdir. Şimdi arkadaşlar görselimize bakıyoruz. Görselimizde beyaz ışık bir prizma üzerine düşürülmüş. Daha sonra bu prizmadan geçtikten sonra beyaz ışığı görüyorsunuz. Kırmızıdan başlayan farklı farklı renklere ayrıldığını görebiliyoruz. Dolayısıyla beyaz ışık bu renklerin birleşiminden oluşuyor diyebiliriz. Eğer ki bu renkli ışıklar önüne başka bir prizma konulursa o zaman bu renkler birleşerek tekrar beyaz ışığı oluşturabilir. Bunu yapacağımız bir deneyle de görebiliriz. Newton çarkı dediğimiz, Newton'un renk çarkı dediğimiz bir çark var. Beyaz bir kartonu 6 parçaya bölüyoruz. Daha sonra her bir bölmeyi kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renklere boyuyoruz. Daha sonra bu kartonu çok hızlı bir şekilde döndürdüğümüzde kartonu beyaz renkte görüyoruz. Yani aslında o renkler birleşerek tekrar neyi oluşturuyor? Beyaz ışığı oluşturuyor diyebiliriz. Geldik cisimlerin neden farklı renklerde göründüğüne.
Şimdi etrafımızdaki varlıkları bir düşünelim. Meyveleri düşünelim, giysilerimizi düşünelim, yaprakları düşünelim, ağaçları düşünelim vesaire. Bunlar farklı farklı renklerde görünür. Aslında hepsi güneş ışığıyla aydınlanmaktadır. Yani beyaz ışıkla aydınlanmaktadır. Ama farklı renklerde görünür. Arkadaşlar, bu varlıkların farklı renklerde görünmesinin sebebi yansıttıkları ışık ile ilgilidir. Peki biz cisimleri neden farklı renklerde görüyoruz? Şunun için arkadaşlar, bir cisim hangi renkteki ışığı yansıtıyorsa o ışık gözümüze ulaşır ve cismi o renkte görürüz. Örneğin yapraklar yeşil renklidir. O zaman bu şu anlama geliyor. Bu yaprak beyaz ışıktaki yeşili yansıtıyor ve bu yeşil ışık bizim gözümüze ulaşıyor. Ya da domatesler kırmızı renklidir. Bu da şu anlama gelir. Domates kırmızı ışığı yansıtıyor. Bu ışık gözümüze ulaşıyor ve biz de domatesi kırmızı renkte görüyoruz. Tekrar edelim. Bir cisim hangi ışığı yansıtıyorsa o renkte görülür. Şimdi görsellerimize bakıyoruz. Kırmızı renkli bir cisim. Üzerine kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor ışık. Yani aslında bunların birleşiminden oluşan beyaz ışık gönderiliyor. Bu ışıkları gönderdiğimizde cisim hangisini yansıtıyor arkadaşlar? Kırmızıyı yansıtıyor. İşte kırmızıyı yansıttığı için biz bu cismi kırmızı renkte görüyoruz. Bir diğer cismimize baktığımızda mavi cisim. Yine üzerine farklı renklerde ışıklar gönderiliyor. Maviyi yansıtıyor. Maviyi yansıttığı için de biz bu cismi mavi renkte görüyoruz. Ve son cismimiz yeşil renkli görüyoruz. Sebebi de şu. Üzerine gelen farklı renklerdeki ışıklardan yeşil ışığı yansıtıyor. Yeşil ışığı yansıttığı için de biz bu cismimizi yeşil renkte görüyoruz. Şimdi cisimlerin neden farklı renklerde göründüğünden bahsettik. İyi de bazı cisimler beyaz ve siyah. Siyah ve beyaz görmemizin sebebi nedir? Arkadaşlar, bir cisim üzerine beyaz ışık gönderildiğinde, yani aslında içerisinde yer alan kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renklerin tamamı gönderildiğinde, eğer bu ışıkların tamamını geri yansıtıyorsa, biliyoruz ki bu ışıkların birleşiminden beyaz ışık oluşuyor. O zaman cismimiz beyaz renkte görülür. Görselimize baktığımızda beyaz renkli bir cismin üzerine farklı renklerde ışınlar gönderiyoruz ve bu renklerin tamamını geri yansıtıyor. Geri yansıttığı için de biz bu cismimizi beyaz renkte görüyoruz. Ve bir diğeri siyah renkte görme. Siyah renkte görmemizin sebebi de şudur arkadaşlar. Cisim üzerine gönderilen ışınların tamamını soğuruyorsa o zaman da cismimiz siyah renkte görülür. Yine görselimize bakıyoruz. Siyah renkli bir cismimiz var. Farklı renklerde ışıklar gönderiyoruz. Bunların tamamını soğuruyor. Hiçbirini yansıtmıyor. Bu nedenle cismimiz de arkadaşlar siyah olarak görünüyor. Hemen şuraya siyah olarak yazalım. Arkadaşlar şimdi cisimlerin renkli görünmesi, siyah ve beyaz görünmesinden bahsettik. Bazen de güneş ışığı altında kırmızı, mavi, yeşil gördüğümüz cisimleri Başka ışıklarla aydınlattığımızda yine siyah göründüğünü fark ederiz. Bunun sebebi de arkadaşlar yine bu cisimlerin üzerlerine gönderilen ışığı soğurması, yani geriye yansıtmaması. Görsellerimize baktığımızda kırmızı renkli bir cisim görmekteyiz ve bu cisim üzerine yeşil ışık gönderiliyor. Kırmızı renkli cisim üzerine yeşil ışık gönderdiğimizde bu ışığı soğuracaktır. Yansıyan ışın olmayacaktır. Bu nedenle cismimiz siyah olarak görünecektir arkadaşlar. Ya da bir diğeri mavi renkli bir cisim üzerine kırmızı ışık gönderilmiş. Mavi renkli cisim kırmızı ışığı soğurur. Bu nedenle cismimiz yine siyah olarak görünecektir arkadaşlar. Ve son görselimizde yeşil renkli bir cisim üzerine mavi ışık gönderiyoruz. Yeşil renkli cisim mavi ışığı soğuracaktır. Yansıyan ışın olmadığı için bu cisim de yine arkadaşlar siyah olarak görünecektir diyebiliriz. Belki fark etmişsinizdir. Örneğin beyaz renkli bir tişört giydiniz. Daha sonra bu beyaz renkli tişörtle farklı ışık kaynaklarının altında durdunuz. Baktığınızda hangi ışık kaynağının altında duruyorsanız beyaz renkli tişörtünüzün o renkte göründüğünü göreceksiniz. Bunun sebebi de arkadaşlar beyaz renkli bir cisim hangi ışıkla aydınlatılıyorsa o ışığın renginde görülmesidir. Örneğin görselimize baktığımızda beyaz renkli cisimler görmekteyiz. Birini kırmızı, birini mavi, birini de yeşil ışıkla aydınlatmışız. Birinci görselde beyaz renkli cisim üzerine kırmızı ışık gönderildiğinde bu cisim kırmızı renkte görülecektir. Biraz önce çünkü bahsetmiştik. Beyaz renkli cisimler hangi ışıkla aydınlatılırsa o renkte görülür. İkinci görsel yine beyaz renkli bir cisim üzerine mavi ışık göndermişiz. Dolayısıyla bu beyaz renkli cisim mavi renkte görülecektir. Ve son görsel yine beyaz renkli bir cisim. Bu sefer yeşil ışık göndermişiz. O zaman cismimizi arkadaşlar yeşil renkli göreceğiz demektir. Yeryüzündeki yaşamın kaynağının güneş enerjisi olduğunu biliyoruz. Güneş enerjisi ısınma, aydınlanma, bitkilerin besin oluşturması gibi farklı farklı amaçlar için kullanılmaktadır. Tabii bunun dışında güneş enerjisinden yararlanarak bazı teknolojik araç ve gereçler de geliştirilmiştir. Bunun sebebi de güneş enerjisinin farklı enerjilere dönüştürülebilmesidir. Bakalım bu enerjiler hangileri? Arkadaşlar, güneş enerjisi ısı, ışık, hareket gibi enerjilere dönüştürülebilir. Bu sayede günlük yaşamımızda kullanılabilir. Yine arkadaşlar görsellerimize baktığımızda bir hesap makinesi görmektesiniz. Mutlaka görmüşsünüzdür. Hesap makinelerinin bazılarının üzerinde siyah renkli küçük bir cam vardır. İşte arkadaşlar hemen şurada da şöyle gösterelim. Bu kısım güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür. Bu sayede hesap makinesi çalıştırılabilir. Ya da bir diğer görselimize baktığımızda bir yapay uydu görmektesiniz. Bu yapay uydunun üzerinde bulunan güneş pilleri sayesinde güneş enerjisi elektrik enerjisine dönüştürülür. Bu sayede yapay uydunun çalışması sağlanabilir.
Ve aslında biraz önce bahsetmiştik. Evlerin çatılarında bulunan güneş pilleri ve güneş panelleri sayesinde güneş enerjisi ısı ve elektrik enerjisine dönüştürülebilir. Diğer görsellere baktığımızda bisikletlerde, elektrikli yarış arabalarında, sokak lambalarında ya da bazı uçaklarda yine güneş pilleri bulunmaktadır. Burada da yine güneş pilleri sayesinde güneş enerjisi elektrik enerjisine dönüştürülür ve bu varlıkların daha sonra hareket etmesine yardımcı olur. Ve bir diğer varlığımız da güneş ocakları. Özellikle arazide yemek pişirmek için güneş ocaklarından yararlanılır. Bu güneş ocakları sayesinde güneş ışınları belirli bir noktada toplanır. Bu ışınlar belli bir noktada toplandığı için çok fazla sıcaklık artışı meydana gelir ve bu sıcaklıktan yararlanarak da yiyecekler pişirilebilir. Evet arkadaşlar, konu anlatım kısmını tamamladık. Şimdi bu kısımla ilgili örnek sorularımız var. O örnek sorularımıza bir göz atalım. İçlerinde aynı sıcaklıkta ve eşit miktarda su bulunan farklı renklerdeki K, L ve M saksıları güneş ışığını doğrudan alan bir yerde eşit süre bekletiliyor. Bu sürenin sonunda saksılardaki suların sıcaklıklarını gösteren sütun grafiği nasıl olabilir diye sorulmaktadır. Saksıların içerisinde aynı sıcaklıkta ve eşit miktarda sular var ve güneş ışığını alan yerde eşit süre bekletiliyor. Ama son sıcaklıkları farklı olabilir. Bunun sebebini de biliyoruz. Koyu renkli cisimler ışığı çok fazla soğurduğu için sıcaklık artışı daha fazla olacak. Açık renkli cisimler daha az soğurduğu için sıcaklık artışı daha az olacak. O zaman biz neyi bekleriz? M saksısı siyah renkli olduğu için çok fazla soğuracak ve sıcaklık artışı en fazla olacak. Beyaz renkli saksı ise ışığı az soğuracak ve sıcaklık artışı daha az olacak. O zaman sıcaklık artışları arasındaki ilişki M büyük, L büyük, K şeklinde olacaktır. Dolayısıyla içlerindeki suların sıcaklık artışları arasındaki ilişki de yine M büyük, L büyük, K olacak. Suların ilk sıcaklıkları eşit olduğuna göre son sıcaklıklarını gösteren grafikte B seçeneğindeki gibi olmak zorundadır arkadaşlar. Ve geldik ikinci sorumuza. Yukarıdaki küpün farklı renklerdeki yüzeyleri belirtilen renklerde ışık yayan el fenerleri ile aydınlatılırsa nasıl görülür diye sorulmaktadır. Bu tarz sorularla çok karşılaşacağız. O yüzden dikkatli dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle bu küpün sol taraftaki yüzeyine bakalım. Yüzey kırmızı renkli ve beyaz ışıkla aydınlatılıyor. Arkadaşlar, bir cisim eğer beyaz ışıkla aydınlatılırsa kendi renginde görülecek. Dolayısıyla sol tarafı yine hangi renkte görülecek? Yine kırmızı renkte görünecektir diyoruz arkadaşlar.
Sonra geldik üst yüzeyine. Üst yüzeyi beyaz ama biz bunu kırmızı el feneri ile aydınlatıyoruz. Hatırlayın, konu anlatımında söylemiştik. Beyaz renkli bir cisim hangi renkte ışıkla aydınlatılırsa o renkte görülür. Dolayısıyla beyaz olan üst yüzey kırmızı el feneriyle, kırmızı ışık yayan el feneriyle aydınlatıldığında hangi renkte görülecektir? Kırmızı renkte görülecektir. Ve sağ taraftaki yüz. Bu yüzey mavi renkli ve mavi ışıkla aydınlatıyorum. Dolayısıyla mavi ışığı yansıtacak. Yansıttığı için de sağ tarafta hangi renk görünecek arkadaşlar? Mavi renk görülecek. O zaman sol kırmızı, üst kırmızı, sağ taraf mavi. Yani B seçeneğindeki gibi görülecektir. Ve geldik son örnek sorumuza. Karanlık ortamda bulunan kırmızı, beyaz, yeşil ve mavi renkli balonlar yukarıda belirtilen renklerde ışıklarla aydınlatılıyor. Buna göre bu ortamlarda bulunan balonlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmaktadır. Önce balonlar hangi renkte görülür ya da görülür mü görülmez mi ona bakalım arkadaşlar. Kırmızı renkli balon kırmızı ışıkla aydınlatılıyorsa eğer yine kırmızı renkte görünecektir diyoruz. Beyaz renkli balon kırmızı ışıkla aydınlatılmış. Bu balon da yine arkadaşlar kırmızı renkte görünecek. Çünkü beyaz renkli bir cisim hangi ışıkla aydınlatılırsa o renkte görülür demiştik. Yeşil renkli balon ve bu yeşil renkli balonu biz bu sefer mavi ışıkla aydınlatıyoruz. Eğer yeşil renkli balonun üzerine mavi ışık gönderirsek o zaman balon siyah olarak görülecektir. Ortam karanlık olduğu için bu ortamda balon fark edilmeyecektir. Ve geldik mavi balona beyaz ışık gönderdik. Eğer mavi renkli balona beyaz ışık gönderirsek o zaman bu balonumuz da mavi renkli olarak görünecektir. Şimdi seçeneklere geçebiliriz. A seçeneği kırmızı renkli balon yine kırmızı renkte görülür. Evet, yine kırmızı renkte görülür demiştik. O zaman bu ifade söylenebilir. B seçeneği beyaz renkli balon görülmez. Hayır arkadaşlar, beyaz renkli balon hangi renkte görünüyordu? Kırmızı renkte görünüyordu. Dolayısıyla bu ifade söylenemez diyoruz. Diğer seçeneklere tabii ki bakıyoruz. Yeşil renkli balon görülmez. Yeşil renkli balona baktığımızda ne demiştik? Siyah. Ortam da siyah olduğu için o zaman bu balon ne yapılmayacak? Görülmeyecek söylenebilir. D seçeneği mavi renkli balon yine mavi renkte görünür. Mavi renkli balon için ne demiştik? Mavi renkte görünür demiştik. O zaman bu ifade de yine doğru olacaktır arkadaşlar. Işığın soğurulması konusunu anlattık. Güncel hayattan örnekler verdik. Daha sonra konuyla ilgili örnek sorular çözdük. Sizler de bol bol örnek soru çözerek konunuzu iyice pekiştirebilirsiniz. Bir dahaki anlatımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.